Gel kobra. Herkese merhaba arkadaşlar. Gel oğlum. Gel. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, böyle bir sistem yaptım. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Ee, bu arada <clears throat> kusura bakmayın, birazcık e, yorgunum. Sesim boğuk gelebilir. Ee, oruçluyuz da. Biraz yoruldum açıkçası. Şimdi ne yaptım arkadaşlar, ben onu anlatayım size. Yani mambalar rahatlıkla çıkıyor. Yani ilerleyen zamanlarda tabi buradan kolay çıkamazlar ama e, yine de çıkar ya. O kadar zorlanacağını sanmıyorum. Biraz daha derinleştiririm olmadı. <clears throat> Şimdi buraya ben kulübe yapana kadar veyahut da işte e, düzgün bir şekilde, bak arıyı tutma oğlum. Düzgün bir şekilde yuva yapana kadar. Bakın şu mambanın gözleri hala böyle ağlar gibi oluyor. Ee, Neokort damla aldım. Uğur abiyle de konuştum. Yani neşesinde e, herhangi bir şeyinde hiçbir sıkıntı yok. E, sadece kobraya göre biraz zayıf ama e, o kadar da zayıf değil yani. E, bilmiyorum nedir o. E, Uğur abiyle konuştuk. Neokort damla araştırdım biraz. Şey yaptım. Veterinere de götürmedim. Birkaç kişi veterinere götür demiş. Arkadaşlar veterinere götürmek de öyle kolay olmuyor. Ee, biraz zorlu. Ee, <clears throat> Uğur abiyle konuştum. O dedi ki göz damlası var. Göz damlasını şey yaptım, kullandım. Ee, geçti. Ama sanki böyle alerji gibi bir şey var onda ya. Anlayamadım. Ee, bu arada tavukları da saldım buraya. Ee, birkaç tane tavuk da kapattım buraya. Aşağı yukarı kaç? dört, beş, altı, yedi tane. Köpeklerle tavukları alıştırmaya çalışıyorum. Ben buradayken hiçbir şekilde müdahale gelmiyor. Artık e, bu şekilde alıştıracağım. Alışacaklar yani. Başka çaresi yok. Şimdi bunu da e, şöyle düşündüm. Şu çinko olduğu için, saç olduğu için biraz tehlikeli. Yani e, öyle keskin bir çinko değil ama buraya tahta, tahta cıvatalayacağım arkadaşlar. Şöyle aynı bunun bu, şunun boyutunda bir tane tahta cıvatalayacağım buraya. E, bu kadar delik yeter şimdilik. Biraz daha tabii bu çıkış yolunu şey yapacağım.
Çıkış yolunu açacağım. Güzel bir şekilde girip çıkacaklar. <clears throat> Şeyleri, telleri sağlamladım. Şöyle gidelim oraya. Kobra Paşa. Geçen biliyorsunuz tavuğu öbür dünyaya gönderdiler. Ha, buraya ne yaptım? Buraya da şöyle bir tane çinko. Aynı şekilde. Arkaya bir tane tahta koydum. Alttan çıkma şansları yok. Bunun altında da tahta çakılı. Burada da güzel. Sadece birazcık esniyor. Yani ee, düzgün bir kapı yapmam lazım tabii ki de. Şu anda boyları kısa. Böyle yaptığı zaman totosuna bir tane tokat. Böyle müdahale. Ee, <clears throat> ne diyordum? Tabii yapacağım. Ama bir de Ramazan'ın denk gelmesi. Bak ağlıyor mu kızım sen? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Dışarıya bunun toprak atmadım. Dışarıya böyle büyük ağaç kalaslar var. Diğer taraftan da kazık çaktım. İçeriden de kazık çaktım. Dışarıdan da kazık çaktım. Yani telin açılma şansı yok. Çünkü ka- kalas var, şey var, odun var arkada. Onu da sabitledim. Telle de bağladım. Yani imkanı yok, alttan çıkamazlar. Bakın kalınlığı da göstereyim yani, böyle büyük olan büyük bir ağaç koydum arkaya. Yani imkanı yok, açamaz. Sadece e, kritik olan yerler şu an için üst taraflar. Üst taraflar mesela bu köşeden çok eğdiriyorlardı. Bu köşeye de şöyle bir şey yaptım. Böyle sera demirine çok sağlam oldu. Yani burası böyle eğ, gen, şey de yapmıyor. Esneme de yapmıyor yani. Çok sağlam. Şurası aynı şekilde şu telden çektim. Çekeceğim daha doğrusu, bitmedi. Bunu da aynı şekil yine sera demirinden şey yapacağım. Gerekirse buraya da bir file gibi bir şey çekeceğim. <clears throat> Dipleri zaten aynı şekilde kazıklar yapmıştım. Yani görüntü olarak burası güzel oldu. on numara beş yıldız. Arka taraf güzel oldu. Şu köşesi güzel oldu. Ee, bir işte şu çıkış kapısı kötü. Ee, o da <clears throat> aslında o kadar kötü değil. Tünel gibi gir çık yapacaklar. Güzel yani bence. Sizin düşünceniz nedir? Yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Yani o tabii giriş çıkış zorlanmaması için şey yapacağım. Tahta çakacağım. Sırtını mırtını acıtmasın. Ama gir çık yani. Spor yapsınlar.
Ee, burayı, burası kötü oldu görünüş olarak. Arka tarafta odunlar var. İşte düzgün bir şey, sistem yok. O da neden yaptım arkadaşlar? Burayı açacağım ben. Yani buradan bir kapı yapacağım ben, bu seraya giriş kapısı. Traktörü sokacağız buraya. Burayı ekeceğim ben. Yani bu seraya naylon atacağız. Öyle söyleyeyim. Seraya naylon atıp e, ekmeği planlıyorum. Çünkü naylon atınca burası da birazcık e, büyük. Yeter onlara yani. Bu, bu alan da yeter. Naylon attıktan sonra burada işte bir şey yetiştireceğiz. E, buğday olur, bilmem ne olur. İşte yaz sezonu domates olur, bir şey olur. <clears throat> Yani traktörü sokmak için buradan bir kapı istiyorum. O yüzden burayı şimdilik birazcık e, baştan sağma yaptık. Bir de hızlı olsun diye sürekli hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum ki. Habire keçi boku topluyorsun ya. Keçiler bugün oğlakları salmadık. İçerideler. Ya burada yine ot var arkadaşlar. Ezildi biraz ama ot var. Otları yiyorlar. Ee, havalar biraz daha iyi oldu. Keçiler aslında kırptık, çok iyi oldu yani. Rahatladı, böyle kadife bir tüy çıkardılar. Muhteşem oldular. Ee, o diğer keçiyi de kırpacağız ama onu biraz daha sonra kırpacağız. Hala soğuk hava. Bunları acemilik yaptık. Ee, kuzu hamiledir muhtemelen. Keçiler de hamile olsa çok güzel olacak. Hey maşallah, mamama bak ya. Şimdi bakalım, ha kobra. Kobra girebilirse oradan herkes girer ya. Ne oldu lan? E biraz daha büyütürüm arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biraz daha büyütürüm. Tavuklarla burada çok güzel duruyorlar ama işte içeri kaçınca ee, içeride ne yiyor? Yemek kalmış mıydı? Yok. Köpeğin kabuğunu şey yapıyorlar. Sen açsan gir içeri, orada bak diğer tarafta yemek var kobra.
Dedemin köpeği bizim kapıda yatıyor. Yani en dış kapıda. O da iyi oldu. Acayip adamcı bir köpek. Bundan sonra böyle. Tünel. Tünelin önünde bir kapak fotoğrafı alalım Kobra'yla. He sen orayı serin diye yattın. Ulan ben de diyorum niye oraya yattı o? Psikopat. Kobra, kobra, kobra paşa. Evet arkadaşlar. Biraz sessiz, <laughs> sakin bir video oldu. Tamam kuruyor çünkü çok konuşunca. Gerçekten. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.